Şimdiki durağımız Masal Şatosu. Masal Şatosu'nda gezeceğiz. Eskişehir Masal Şatosu'na gidiyoruz. Burada da Eskişehir Stadyumu var. Masal Şatosu'nun tam karşısında. Hayvanat bahçesi, sualtı dünyası. Şimdi girmiş bulunduk. Bakalım içeride bizi neler bekliyor. Evet, çok güzel değil mi?
Binebilir miyim?
O şey anneciğim, Luna Park değil o. O süs.
Yalnız kaldıysan.
Şurada bilim ve deney merkezi varmış.
O ne? O ne?
Oraya da bakarız çıkarken. Burada da çay bahçeleri var.
Pamuk şeker alabilir miyim?
Dondurma satıcıları.
Anne pamuk.
Öyküm daha kahvaltı etmedi. Bir şeyler yemedi. Şimdi burada tost yemeye oturuyoruz.
Anne beni video çek.
Öykü tabii ki yine bir şey aldırdı.
Squid Game kurabiyesi.
Squid Game kurabiyesi.
Kurabiye.
Açalım bakalım içinden ne çıkacak.
Ayrımı yemekten sonra yiyecektim.
Ha, yemekten sonra yiyeceksin ama açıp bakabilirsin.
Anne. Ay açalım açalım.
Evet.
Ne, İnşallah ne çıkar biliyor musun Öykü?
Hayır hayır şemsiye değil.
Her zaman şemsiye.
Hayır.